Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık galiba, neyse. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bir de neydi? Herkesin bayramını kutlarım isteyenlere. Hakan Samı kardeşim, senin bayramın kutlu olsun yani. Ay. Dilime bir şey kaçtı, neyse. Neyse, skinim güzel olmuş mu arkadaşlar? Parayla almadım he. Neyse. Arkadaşlar bu videoda bir 300 like gelsin. Bu videoda tek bir şey istiyorum. Bana 300 like atın, tamam mı? Tamam mı? 300 like atın bana. Bir 300 like'ımı istiyorum ya. Neyse. Hadi bakalım deneylerimize geçelim. Şimdi durun, akşam olmuş be. Şimdi şimdi arkadaşlar, ay durun. Ya ben ne yapayım ya? Neyse. Şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle her şeyi hazırlayalım. Şöyle tamam. Şöyle ne oldu be? Ay yanlış oldu. Neyse ölmedi. Ya yağmurdan ama arkadaşlar bu sistemde karda adam ölmüyor, karda adamınız. Çünkü TNT örsü tutuyor ve yukarı kaldırıyor, ölmüyor. Yani demirle yapmanız lazım yani. Blok. Tamam, birinci deney bitti. Bilmediğimiz şeyler videosu bu. Bugün bu. Yani. Bugün böyle. Bilmediğimiz şeyler videosu. Hatta arkadaşlar Minecraft'ta su bile yapabiliyorsunuz. Yani görüyorsunuz. Suyla ne yapabiliyoruz? Çamaşır suyu yapabiliyoruz. Ama onu yapmak biraz sıkıntılı. Bu sodyum asetinyumda suyu birleştirdiğimizde bir tane durun arkadaşlar, durun durun, çok ses var, çok ses, çok ses, çok ses. Heh, oy, çok ses var ya. Allah Allah. Hatta Minecraft'ta tuz bile yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben niye şunları giymiyorum? Ben niye giymiyorum ki? Neyse. Şunları bir giyinelim. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika lan, yatak koymadım ben, fark ettim son. Son yatak koymuyor musun ben? Neden koymuyorum be? Şöyle çok uzakta nasıl? Nasıl çok uzak? Yani nasıl çok uzakta? Arkadaşlar hatta böyle bir şey yapabiliyoruz. Minecraft'ta tuzla tuz yapabiliyoruz. Tuz ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama çok işe yarıyor galiba. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama böyle yemeklerini böyle tuzlayabilirsin.
Böyle. Oh, tuz serptim. Oh. Oh, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Oh, çok güzel. Tamam, yedik. Doydu. Karnım doydu. Tamam. Şimdi arkadaşlar hatta bir şey deneyeyim. Bu adamlarda da bir şeyler yaptık ama neyse. Ay durun arkadaşlar. 3 dakika olmuş. Aa, bir dakika. Şöyle. Hadi. Şimdi 3. deneyimize başlıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu kodla beraber arkadaşlar kendinizi öldürebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kodla beraber kendinizi öldürebiliyorsunuz. Nasıl bir kod bilmiyorum. Bakın şimdi ama. Bakın. Şimdi komutu yazıyorum. Bu komutla beraber kendinizi öldürebilirsiniz. Nasıl bir kodsa. Tabii. Şöyle bir kod var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Kill yazıyorsunuz. Ben niye olmuyor? Benim FPS'im niye kasıyor? Şimdi bütün varlıkları öldürüyor. Bakın şimdi. Altın elma yememe rağmen kendim koruma 4 setlerle beraber öldüm. Tabii şöyle bir şey de var. Tamam mı? 4 dakika olmuş arkadaşlar. Kille bir de üstüne totemle ne yapabiliriz? Şimdi bakın. Olmuyormuş. Ama peki arkadaşlar elimizde tutsak, elimizde tutunca direkt ölmeyiz bence. Nasıl yani? Neyse boş verin. <laughs> Bu olay çok karışık yerlere gidiyor. Bir de arkadaşlar sodyum asaletle suyla karıştırdığımızda değişik bir madde ediyoruz ama lateks var. Lateksle de beraber balon yapabiliyoruz. Bilmiyorum ama yapılıyor. Siz bakın ama arkadaşlar bunlar bedrock'ta oluyor. Arkadaşlar bunlar sadece bedrock'ta. Yani Java'da olmaz. Bedrock'ta olabilir. Bedrock'ta oluyor sadece bunlar. Bir de arkadaşlar nedir? Birleşik oluşturucu. Böyle. Şimdi başka kodları da deneyelim. Bu arkadaşlar şimdi kaçıncı? Neyse. Şimdi su kodla beraber summon istediğiniz canavarı çağırabiliyorsun. Bu kodla beraber. Şimdi ne yazacağım? Gördün mü? Gold. Şimdi mesela diyeyim ki Creeper. Creeper.
Burada gelecek mi? Gelecek. Ay ay ay. Ya öf. Her yere ne yaptım ya? Her yere ne yaptım ya? Ne yaptım ben? Tabii koruma dördüm var. Neyse. Şimdi kaçıncı deneyicime geçeceğimi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kod yazıyoruz, tamam mı? Bu kodla beraber efsanevi bir kılıcınız olabiliyor. Bakın şimdi. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu da böyle mi? Böyle mi? Şöyle yaptığımızda aynen yeah oldu. Şuraya basıyoruz. Buraya giriyoruz. Mesela burayı G. Tamam mı? Sonra burayı şimdi B yine yaptık. Burası da arkadaşlar şöyle 8 mi desem. Neyse boş ver. Netray efsanemi sahne kılıç. Tamam, çok güzel oldu. Kılıç. Lan olmadı. Ya böyle kodlar da beraber hatta böyle yapabilirsiniz direkt. Bakın şimdi. Yeah. Bununla beraber böyle yapabilirsiniz şeyler. Neyse şimdi ne yapsak ne yapsak. Gerçi arkadaşlar bu mesaleler nasıl yapılır bilmiyorum. Yani nasıl yapılır bilmiyorum. Ne biçim sen ses çıkartıyorsun sen? He? Ne diyorsun be? Ne diyor? Ne diyorsun? Ha, seni kurtaracağım. Hayır, kurtaramam. Çünkü bende o yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bu Bedrock'ta olan şeyler sadece. Bu sadece Java'da olmuyor. Bedrock'ta. Bakın şimdi. Şöyle. Şöyle şeylerle beraber böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Şöyle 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 şöyle. Hatta istediğim kadar koyabiliyorum arkadaşlar. Bakın. Hop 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 hop. Bugün bayağı kodlar gördük ama neyse. Hop hop. Hop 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 hop. Oo. Hatta arkadaşlar Bedrock'ta olan bir şey daha var. Hatta şunları su kadar kırabiliyorsunuz.
Neyse. Şöyle bir şey de var. Bu Bedrock'ta var tabi. Java'da yok. Java ile Bedrock arası çok fazla şey var. Bedrock'ta sanki çok az şey var gibi gözüküyor ama sanki Java'da hiçbir şey yok ya. Öyle gözüküyor. Hadi hiçbir şey yok yani. Java'dan daha iyi diyorsunuz Bedrock'ta. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Vur bakayım. Durun. Gel vur. Hop. Bunu ne yapıyor biliyorduk arkadaşlar. Hakikaten bunu yapabiliyorduk. Uzak mesafeden. Aa, tükürüğünü geri attım. Bak şimdi. Tükürüğünü geri atacağım. Ama atamıyorum ki. Çok hızlı olmam gerekiyor. Hoppa. Dur dur dur. Gel buraya, gel gel gel. Hoppa. At bana. Tükürük de atmıyor ki. Allah Allah. Gel kardeşim. Bir vur vur vur. Atamıyorum ki. Ben tükürüğü attım. Yani böyle tükürüğü atabiliyorsunuz arkadaşlar Bedrock'ta. Böyle diye atabiliyorsunuz. Neyse. Hop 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 hop. Hoppa. Hop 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 hop. Neyse. Herkes benden topu yakalayamaz. Tuzla yapabiliyorsunuz böyle. Tuzlarla ne yapabiliyoruz bilmiyorum. Ama galiba tuzla kara öğretebiliyor muyuz? Eritebiliyor muyuz? Yok, olmuyor. Ay korktum. Creeper gelecek değil. Creeper gelse burada olur yani. Olmaya da bilir yani. Ya olursa tabii. Bana söyle. Neyse. Şöyle bir kod daha var arkadaşlar. Give yazıyoruz buraya. Give. Kendiniz falan diyor. Şimdi buraya yazıyoruz, tamam mı? Böyle. Buraya S diyoruz. Command diyoruz. Command. Not. Eksi. Block. Dur. Block. Heh. Oldu. Tamam. Şimdi Aldık mı? Aa, aldık. Bu kodla beraber komut bloğu yapabiliyorsunuz. Hatta alabiliyorsunuz. İşte. Hatta arkadaşlar burada çok fazla şey var tabi. Bunları yapamam. Hepsini saymak da bitmez. Bedrock'ta mesela Bedrock'ta Guard Bridge yapabiliyorsunuz. Bedrock'ta her şey yapabiliyorsunuz. Yani bir sürü şey var. Gerçekten bir sürü şey var. Hatta buz bombası yapabiliyorsunuz. Her şey var. Niye vuruyorsun sen bana? Kardeşim ben sana bir şey yapmadım. Dur. Ya öldüm ya. Arda cadı tarafından bir öldüren yapılır. Öldürdü. Ben öldürmedim. O öldürdü. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir de ya yarın da ya da öbür gün bir video gelecek. Neyse. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar lütfen geçme. Bak 300 like olsun. Lütfen 300 like atın. Bak bu videonun devamı için 300 like atın, tamam mı? Eğer arkadaşlar bu videonun devam etmesini istiyorsanız bana 300 like atacaksınız. Anladınız mı? Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.